Dostlarım, hepinize merhabalar. Bugünkü videomda sizlere Pi Network hakkındaki son gelişmeleri aktaracağım. Ancak dostlar, kısaca Bitget borsasının Dünya Kadınlar Günü için başlattığı kampanyadan bahsetmek istiyorum. Bu kampanya kapsamında sadece birkaç adımı takip ederek 15 BGB coin yani 100 TL kazanma şansı elde edebilirsiniz. Dostlar, ilk olarak aşağıya bıraktığım linkten Bitget borsasına kaydolun. Daha sonra herhangi bir tutarda istediğiniz bir coin'i borsaya yatırın ve son olarak yatırdığınız coin'de spotta ilk al-sat işleminizi gerçekleştirin ve şimdi etkinliğe kayıt ol butonuna basın. Bu kadar dostlar, 100 TL değerinde BGB coin'i kazanmış oluyorsunuz. Bu kadar basit. Şimdi ise dostlar Pi Network'e dönersek son zamanlarda protokolün DeFi alanındaki gelişmeleri oldukça olumlu yönde ilerliyor. Bu gelişmeler arasında KYC doğrulama işlemlerindeki ilerlemeler ve Pi Hackathon gibi etkinlikler yer alıyor. Her yıl 14 Mart'ta kutlanan Pi Günü bu yılda Pioneer'lar tarafından heyecanla bekleniyor. Geçtiğimiz yıl Pi Günü'nde Pi Network yeni madencilik mekanizması ve KYC çözümü gibi yenilikler getirmişti. Bu yılda Pi Core ekibinin yeni bir inovasyon sunması bekleniyor. Ayrıca Pi Network kurucusu Nicolas Pi gününde Pioneer'lar için birçok programın açıklanacağını söyledi. Bazı spekülasyonlara göre ekip Open Mainnet lansmanı hakkında da bilgi verebilir. Pi Network KYC doğrulama ve ekosistem geliştirme hedeflerine ulaştığında Open Mainnet'ın canlı yayınlanacağını duyurdu. Pi Hackathon etkinliği de bu hedefler doğrultusunda gerçekleştirilmişti. Şu an itibariyle Pi Network'te 3.8 milyondan fazla kullanıcı kimliklerini doğrulamış durumda. Pi Günü etkinliği Pi Network'ün 4. yıl dönümünü kutlayacağı için Pioneer'lar için oldukça heyecan verici olacak. Kurucunun da belirttiği gibi kripto dünyasında Pi hayranları için birçok program olacak. Dostlar, şimdilik Pi Network'tan anlatacaklarım bu kadar. Dostlarım, bu arada Max Global borsasının başlatmış olduğu airdrop devam ediyor. Aşağıda bıraktığım linkten kayıt olup KYC'nizi yaparsanız 10 dolar kazanıyorsunuz dostlar. Şu anda piyasada en düşük komisyonu alan borsa dostlar. Yani Binance, Gate.io diğer borsalardan daha az komisyon alıyor. O yüzden bu borsayı da kullanabilirsiniz. Çok da güzel airdroplar yapıyorlar dostlar. Dostlarım, kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.